Şaka yapmakta sınır nedir? Çok fazla şaka yapmak günah mıdır? Şaka yapmakta sınır, birincisi yalan olmayacak. Yalan, Peygamberimiz hiçbir zaman yalan şaka yapmamıştır. Şakası bile ciddidir. Yani daha doğrusu yalan değil, doğrudur. Kişi o anda anlayamamıştır. O yüzden sonra anlayabilmiştir. Açıklamadan sonra anlamıştır ve gülmüştür. Efendimizin şakaları böyle. Mesela bir adam gelip Peygamberimizden bir deve istemiş. Bir yolculuğa çıkacakmış. Efendimiz demiş ki sana bir deve yavrusu verelim. Adam demiş ki ben yavruyu ne yapayım ya Resulallah? Ben uzak yola gideceğim. Yük taşıyacak, beni taşıyacak. Yavru taşıyamaz ki. Efendimiz demiş ki hangi deve bir başka devenin yavrusu değil? Yani sana ben küçücük bir yavru vereceğim demek istemedim. Gene bir büyük deve vereceğim ama zaten o da sonuçta bir başka devenin yavrusu. O anda adam anlayamıyor. Sonra anlayınca gülüyor. İşte Efendimizin şakası, güldürmesi buna benzer şekillerde. Mesela bir yaşlı kadın gelmiş demiş ki ya Resulallah, ihtiyar kadınlar da cennete girer mi? Demiş ki ihtiyarlar cennete giremez. Kadın başlamış ağlamaya. Sonra buyurmuş ki yani genç olarak girer. Yani böyle ihtiyar olarak girmeyeceksin. İhtiyar olarak girsen cennetten ne anlayacaksın? Cennetten lezzet alabilmen için genç olman lazım. Cennete girecekler hepsi genç olarak girecekler demek istedim. O zaman kadın gülmüş. İşte buna benzer başka misaller de verebiliriz. Peygamberimizin şakası böyleydi. Yine doğruydu, yalan değildi. Demek ki şakada buna dikkat etmek lazım. Karşıdaki onun şaka olduğunu anlıyor ise diyelim ki yani böyle değil, böyle şaka yapmak herkese nasip olmaz. Bu kadar ince düşünerek şaka yapmıyor insanlar ekseriyetle. Diyelim ki mesela birisi de yalan söyledi şaka yaparken ama karşıdaki zaten biliyor meseleyi. Karşıdaki meseleyi biliyor ve gülüyor. Yani onun doğru olmadığını biliyor ve gülüyor. İse hani buna sen yalancısın, sen yalan söyledin, haram işledin de denilmez. Çünkü onun şaka yaptığı ortada.
Yine de mümkün olduğu kadar o tür şakalar yapmamak icap eder. Çok şaka yapmak günah mıdır? Eğer farzları terk etmesine sebep oluyorsa ya da insanları çok fazla meşgul edecek, onların zamanını çalacak kadarsa, insanların düşünmelerini engelleyecek, sürekli boş boş gülmelerine sebep olacaksa, bu artık mübah olmaktan çıkar, mekruh ya da haram olur duruma göre. Yani şakanın yemekteki tuz kadar olması lazım. Din ciddidir, ciddiyet ister. Allah ciddidir, ciddiyet ister. Çok şaka yapan, çok gülen, çok güldürenler kesinlikle takva sahibi olamıyorlar. Çok şaka yapanlar, çok gülenler, çok güldürenler dava adamı olamazlar. Bu insanın karakterini bozmaktadır. Çok şaka karakteri bozuyor. Ciddiyeti kaybettiriyor. Ciddiyetsiz bir insana dönüştüğünde artık bu insan takva olamıyor. Artık bu insan dava adamı da olamıyor. Ciddi işlerin adamı da olamıyor. Ve ciddiyetsiz bir insana dönüşüyor. Artık evinde sözü de geçmiyor. Eşine, çocuklarına sözü de geçmiyor. Toplumda değerli bir insan olmaktan çıkıyor. Herkesin basit gördüğü bir insana dönüşüyor. Onun için insanın kendini bu duruma düşürmesi caiz olamaz. Çok şaka en azından mekruhtur. Bu daha ileri gittiğinde harama kadar da gidebilir. Duruma bakmak lazım. İnsanı aldatıyorsa, karşıdakini aldatıyor ve yanlış anlamasına sebep oluyor, yanlış işler yapmasına sebep oluyor ise öyle bir şaka haramdır. Harama sebep oluyorsa o şaka haram olur. Ama yani normalden biraz fazla oldu diye hemen haram denilmez. Belki bir kısmı mübah, bir kısmı da mekruh olur. Haram olan şaka da vardır. Harama sebep oluyorsa haramdır. Yani şakaya bakmak lazım. Nasıl bir şaka olduğuna bakıp öyle hüküm verilmesi lazım.